Merhabalar, bu dersimizde Word programına resim ekleme ve resim biçimlendirme işlemlerini göreceğiz. Word programımıza resim eklemek için ekle menüsü, çizimler bölümünde resim komutunu tıklıyoruz. Resim komutunu tıkladığımız, tıkladığımda karşımıza şu şekilde resim ekle form penceresi gelecektir. Ben daha önce bilgisayarımın masa üstüne indirdiğim bir tane resmi e, form sayfama şu anda ekleyeceğim. Buradan ilgili e, bir resminiz nerede kayıtlıysa oraya geliyorsunuz. Ben şuradan masa üstünü tıklayıp ilgili resmi burada e, ilgili resmi, resmi çift tıklayarak veya resmi bir defa tıklayıp seçerek ekle dediğimde e, kendi Word e, sayfama resmi eklemiş oluyorum. İsterseniz resmin üzerine gidip e, resminizi kopyalayıp e, istediğiniz Word, e, Word'un istediğiniz herhangi bir yerine resminizi de yapıştırabilirsiniz. Bu da ikinci bir yoldur. Resmi ekledikten sonra ben resmi üzerine tıklayıp bir defa seçtiğimde resim araçları biçim şeklinde bir tane menü geldiğini göreceğiz. Ee, ilk başta şuna bakalım. Bir resmi ekleyince resmin köşelerinde ve e, kenar çizgilerin ortalarında resimleri resminizi boyutlandırmak için e, kare ve çemberlerin e, veya dairelerin oluştuğunu görmekteyiz. Örneğin köşeler üzerinde bulunan daireler üzerine gelip fare işareti ekranda gördüğünüz şekli aldığında biz görselimizin e, boyutunu e, hem dikey hem yatay olarak ne yapabiliyoruz? Şu şekilde boyutunu arttırabiliyoruz. Kenar çizgilerin orta yerlerinde bulunan kareler üzerine geldiğimizde ise şu şekilde yatay ve dikey olarak resmimizi boyutlandırabiliriz. Ee, üst çizginin e, ortasında yer alan şu yeşil renkli daire üzerine geldiğimizde fare işareti döner ok işaretini almaktadır. Fare işareti bu e, ok işaretini aldığı zaman sol tuşu basılı tutup resmimizi belli açılarla ne yapabiliriz? Döndürebiliriz. Bu da resmi açısal olarak döndürme işlemini e, yapan bir tane e, özelliğimizdir. Resmimizi bu şekilde biçimlendirdikten sonra resim araçları biçim menüsüne baktığımızda örneğin burada arka planı kaldır seçeneği vardır. Eğer resminizde basit düzeyde arka planı kaldırmak istiyorsanız bu şekilde resminizi seçip e, arka planı işaretleyip örneğin şu şekilde arka planımızı işaretleyip değişikliği koru dediğimizde resmimizin arkasında bulunan arka planı e, çok profesyonel düzeyde olmasa bile şu şekilde kaldırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Daha sonra ben tekrar e, eski haline kontrol Z ederek resmimizi eski hale getiriyorum. Tekrar resim araçları biçim menüsü, işte düzeltmeler kısmında resminize Farklı efektler verebilirsiniz. Örneğin bakın şurada değişik türde efektlerimiz vardır. Bunlarda istediğiniz efekti kullanabilirsiniz. Renkleri kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani resminizi eskitme e, usulü gibi usuller kullanabilirsiniz ve daha canlı renkler oluşturabilirsiniz. Artistik efektlerde yine istediğiniz efekti ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Hangi efektin üzerine geldiğimde resmim o efekti ne yapıyor? Almaktadır. Ee, daha sonra arkadaşlar şu resim stilleri bölümünde resminizi çerçeveleri, stiller ekleyebilirsiniz. Örneğin bu stili seçtiğimde resmimizin kenarlıkları ne olmaktadır? Ovalleşmektedir ve bir suda yansıması gözükmektedir. Böyle bir efekt. Veya arkadaşlar şu şekilde çember içerisine, daire içerisine resminizi alabilirsiniz. Veya farklı şekillerde ne yapabilirsiniz? Resminizi şu şekilde e, resim stilleri resminize ekleyip e, görsel olarak daha e, güzel şekiller elde edebilirsiniz. Örneğin ben bu efekti verdiğimde resmim bu şekli alacaktır. E, isterseniz resme kenarlık verebilirsiniz. Şu şekilde resim kenarlı deyip e, bir ağırlık seçebilirsiniz. Ağırlık seçtikten sonra arkadaşlar e, şurada e, renk olarak da kırmızı renk dediğimde bakın şu şekilde kalın bir ağırlık ve kırmızı renkli bir e, resim efekti, yani resim kalınlığı vermiş oldum. Bir de arkadaşlar e, ben bir uygulama daha yapayım. Bu biçim e, menüsüyle ilgili, resimlerle ilgili e, güzel bir uygulama. Örneğin internette siz bir resminizi sevgili arkadaşlar e, şu biçim menüsü kırp kısmı şekle göre de kırpabilirsiniz. Ben bir dalga resmi alayım. E, internetten bir tane dal, şöyle interneti açayım. Bir tane e, dalga e, görseli diyeyim. E, bunu bir e, resme göre örneğin şu kısmı alayım. Şunu masa üstüme kaydedeyim arkadaşlar. Şöyle dalga şekilde masa üstüme kaydedeyim. Daha sonra sevgili arkadaşlar e, bunu e, bu dalga resmini ekle menüsü resimler e, masaüstü kısmından gelmemiş. Masa üstüne kaydetmedik mi? Şöyle resmi farklı kaydet, sekme olarak kaydetmişiz. Masa üstünde örneğin dalga şeklinde e, kaydedeyim resmimi. Evet, e, şimdi gelelim arkadaşlar. E, imleci, farenin imlecini şuraya bırakıp şu dalga resmini ekle menüsünden resim masa üstünde dalga resmini ben ne yaptım? E, sayfama ekledim. Bunun boyutunu birazcık küçülttüm. Tam ekrana sığdı. Şimdi e, bu resmi e, yine resim araçları biçim menüsünden şekle göre kırpayım arkadaşlar. Şuradan kırp menüsü, yani boyut bölümü kırp bölümüne gelip şekle göre kırp arkadaşlar. Örneğin ben şurada silindir kısmını seçtiğimde ne olacaktır? Şu şekilde silindir şeklinde resmim kırpılacaktır. Veya arkadaşlar E, başka şu şekilde silindir seçeyim. Buna göre kırpma e, olayı olacak. Veya arkadaşlar şu şekilde yaptığımda şuna göre bir kırpma olayı olacak. Bunda iyi gözükmedi. Şu dalga resminin arka planı farklı olan bir dalga e, kısmı bulayım. E, daha güzel gözüksün e, şeye göre. E, mesela örneğin şu resim, yani arka plan beyaz olduğu için biz şekle göre net göremiyoruz. Mesela şu resmi seçip e, bunu şekle göre kırparsam daha güzel bir sonuç elde ederiz. E, şunu da e, dalga bir diye kaydedelim. Şimdi pardon, bunu resim olarak kaydedelim. Resim farklı olarak kaydedelim. Şunu e, dalga bir diyelim. Şu şekilde. Evet, geldi. Şuradan tekrar sayfama sevgili arkadaşlar şurayı siliyorum. Ekle resim. Şurada masaüstü dalga bir nerede arkadaşlar? Şöyle sürükleyip bırakayım. Web olarak kaydetmişiz. Bir saniye arkadaşlar. Buradan dalga bir tekrar. Resmin yapısında herhalde şurada bir sileyim. Şöyle resmi kopyalayayım. Direkt Word'ün içerisine yapıştırayım. Evet arkadaşlar, hiç farklı kaydetmeye gerek yok. Şu şekilde resmi aldım. Örneğin şu resmi biçim yine menüsü kırp şekle göre kırp dediğimde, örneğin şöyle silindir seçtiğimde resim ne olacak? Bir silindir yapısına meydana gelecek. Ve bu mesela veya arkadaşlar başka bir şekil şu anda seçeyim. Şunu bakın şu şekilde silindir şeklinde yer alacak ve sanki e, bu bir e, bardağın içerisindeymiş gibi gözükecek. Buna bir de çerçeve verelim arkadaşlar. Şu şekilde önce bir çerçeve de verelim. Bakalım burada nasıl gözükecek. Şimdi şekle göre kırpalım sevgili arkadaşlar. Örneğin kare yapalım. Bakın şu şekilde kareye dönüşür. Veya şuradan e, şuna dediğimizde bakın şekil ne oldu arkadaşlar? Sanki bir prizmanın içerisinde e, ne oldu? Bir dalga hareketi şekline dönüştü. Bunu da e, şekillerinizi e, şekle göre kırp dediğinizde istediğiniz şekilde göre ne yapabilirsiniz? Boyutlandırabilirsiniz. E, bu dersimiz sevgili arkadaşlar e, bu şekilde resim ekleme. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.